Aa, AhmetHan ne yaptın? Bütün yemekler döküldü. Aa, AhmetHan yemeği yere döktük. Hmm, akşam nasıl yiyeceğiz şimdi? Yemeğimiz kalmadı. Evet, hmm, AhmetHan yerleri temizleyip o yemeği yeniden yapmamız lazım. Of AhmetHan ne yaptın ya? Neyse, olur böyle hatalar. Yapacak bir şey yok. Değil mi arkadaşlar? Böyle döke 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 öğreneceğiz bu işleri. Hmm, neyse haydi bakalım AhmetHan, biz buraya temizlemeye geçelim. Hmm, seni yaramaz araba. Ahmet Han'ın sarı arabası yemeğimize çarptı. Yemeğimizi düşürdü. AhmetHan da şimdi yemekleri topluyor. Topla babacığım yemeklerimizi. Hmm, seni gidi yaramaz araba. Uf, ne yaptı? Gel- geldi bizim yemeğimize vurdu. Bütün yemeğimizi döktü. Hmm, sen var ya sen sarı araba. Koy babacığım. Koy bütün yemeklerimizi topla. Hmm, onları yıkayalım. Yeniden, yeniden pişirmeye başlayalım. Evet, getir babacığım. Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. AhmetHan, arkadaşlarına el sallar mısın babacığım? Bay bay de bakalım. Evet, bugün de farklı bir videoyla karşınızdayız. Ahmet Han'la ne yapacağız babacığım? Yem... Evet, mama yapacakmışız. AhmetHan diyor ki mama... Evet, AhmetHan'la mama yapacağız. Buradaki mamaları, evet buradaki mamaları keseceğiz. Evet, AhmetHan başladı gibi bile buradaki tencereye dolduracağız ve ocağa götüreceğiz. Bu mamaları pişireceğiz. Evet arkadaşlar, AhmetHan üzümü kesmeye başladı bile. Evet, ben de buradan ne kestim acaba? Hmm, manavımızdan ne alsak? Aa, burada birazcık bir tane küçük bir çileğimiz varmış. Evet, bu çileği hemen kesmem lazım. Hmm, AhmetHan, ben çileği kesmeye başladım bile. Ee, gel bakalım buraya çilek kardeş. Gel, kaçamazsın bir yere. Oo, evet, ben çileği kestim bile. Hemen çileği tenceremize atalım. Evet. Evet AhmetHan, sen ne keseceksin babacığım? Wow, AhmetHan da güzel bir kivi aldı. Kiviyi kesecek. Evet, AhmetHan çok güçlü. Evet, AhmetHan bastırdı ve kiviyi kesti. Evet, o kadar çok güçlü bastırdı ki kivinin bir tanesi yere düştü. Evet, şimdi sırada sırada ne var? AhmetHan sırada havucu kesmek istiyor. Evet AhmetHan, havucu kes bakalım. Evet, wow, AhmetHan havucu da kesti. Sıra bende. Bunu da ben keseyim mi AhmetHan? Evet, evet mısırı da ben keseyim. Evet, güzel mısırlı bir yemek yapalım. Hmm, mısır kardeş kaçma, buraya gel. Buraya gel, kaçamazsın. Seni keseceğim. Huu, mısır, mısırı kesmeye çalışıyorum ama kaçıyor. Evet. Aa, mısırı kesiyorum. Mısırdan sesler geliyor çıtır çıtır. Evet, bunu da koydum. Evet, AhmetHan da üzümü de kesmiş. Evet, AhmetHan çok güzel bir şekilde doğradık bunları. Evet, bakalım şöyle bir güzelce. Oo, biraz şöyle karıştıralım AhmetHan. Şöyle birazcık karıştıralım güzelce. Hmm, Evet, çok güzel. Evet, evet şimdi tenceremizin kapağını kapatalım. Evet arkadaşlar, Ahmet Han'la beraber sebzelerimizi, meyvelerimizi doğradık. Şimdi bunu ne yapacağız Ahmet Han? Ocağa koyacağız. Evet, bakın burada bizim bir küçük ocağımız var. Evet, bu küçük ocağımızı hemen buraya getiriyoruz. Şimdi Ahmet Han, bunu alalım, tenceremizi buraya koyalım ve yemeğimizi pişirelim. Haydi çocuklar. Evet, şimdi tenceremizi ocağımızın üstüne koyuyoruz. Gördünüz mü çocuklar? Evet, buraya koydum ocağımızın üstüne. Evet, şimdi kapağını da şöyle güzelce kapat. Aa evet, kapağını kapatmadan önce güzelce bir karıştırmamız lazım. Ahmet Han, hadi karıştır bakalım yemeğimizi. Evet, Ahmet Han güzelce yemeğimizi karıştırıyor. Çok tatlı bir yemek olacak. Evet, karıştır bakalım babacığım. Evet, şimdi kapağını kapatalım Ahmet Han. Haydi bakalım. Ahmet Han şimdi yemeğin kapağını kapatıyor güzelce. Evet, o, o kalmadı oğlum, onu biraz ittirirsen düzelir. Diyor ki bu kaldı, bu kaldı diyor. Haydi bakalım Ahmet Han. Evet, çok güzel bir yemek oldu. Biraz bekleyelim bakalım Ahmet Han, biraz pişsin. Birazcık pişsin bakalım. Hmm, Ahmet Han, sen mamaları nasıl yiyorsun? Ham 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 yapıyorsun değil mi? Evet, evet arkadaşlar, ne yapıyorduk? Yemek pişerken biz biraz muhabbet edelim. E, Dışarı çıkmıyorduk değil mi Ahmet Han? Ne vardı dışarıda Ahmet Han? Evet, dışarıda ö var. Dışarı çıkmıyoruz. Evet anneciğim, babacığım, ben dışarı çıkmak istiyorum. Beni dışarı çıkar demiyoruz değil mi babacığım? Çünkü dışarıda ö var. Ne yapıyoruz? Evde oyun oynuyoruz. Kitap okuyoruz değil mi? Evet, okula giden çocuklar da derslerini televizyondan izlemeyi unutmasınlar. Değil mi? Evet, böyle çok güzel oyunlar oynayalım. Çünkü neydi? Şunu hiçbir zaman unutmuyoruz ki hayat biz çocuklar için bir eğlenceydi. Değil mi Ahmet Han? Ahmet Han, ne yaptın? Ocaktan mı düşürdün yemeği? Hmm, Ahmet Han ocaktan yemeği düşürdü. Hemen ocağı düzeltmemiz lazım. Evet, ocağımızın demirini koyalım. Şimdi de yemek tenceresini koy bakalım Ahmet Han. Evet, tamam, biraz daha karıştır bakalım. Dibi tutmasın yemeğimizin Ahmet Han. Hmm, Ahmet Han yemeğimizi karıştırıyor. E- evet, evet oğlum. Aa, tadına mı bakıyorsun? Bak bakalım olmuş mu? Olmuş mu Ahmet Han? Olmamış mı daha? Biraz sert mi? Koy içine, biraz daha pişsin Ahmet Han. Heh, biraz daha karıştır bakalım. Hmm, tam tadı olmamış. Hmm, bakalım. Bir de ben bakayım Ahmet Han tadına. Ver bakalım bir. Hmm, bir de ben bakayım bir. Hmm, havuçlar pişmiş mi bakalım. Hatta ben bir çileğin tadına bakayım. Aa, Ahmet Han, yine tenceremiz düştü. Hmm, bu ocağımız da birazcık sıkıntılı. Düşüp duruyor. Evet, hmm, evet ben şunun biraz tadına bakayım. Hmm, Ahmet Han daha pişmemiş oğlum. Biraz daha pişirelim. Haydi sen bunu birazcık karıştır. Hmm, haydi bakalım. Evet Ahmet Han, güzelce karıştır da dibi tutmasın.
Evet, evet çocuklar, siz de böyle AhmetHan gibi evde yemeğinizi yapabilirsiniz. Tamam mı? Tadına bak bakalım, olmuş mu? Olmamış mı? Tamam, koy bakalım. Biraz daha karıştır o zaman. Karıştır bakalım. AhmetHan diyor ki yemek daha olmamış diyor. Onun için biraz daha karıştırmamız lazım. Evet, onları da ayır babacığım. Hmm. Haydi bakalım. Evet, onlar da mı birbirine yapışmış babacığım? Evet oğlum, birbirine yapışıp tutmasın. Dibi tutmasın, karıştır. Evet, çok güzel yaptı AhmetHan. Evet, yemeği çok güzel yaptı. Evet. Hmm. Aa. Oo, evet, çok güzel oldu ya AhmetHan. Bak bakalım tadına AhmetHan. Oo, AhmetHan çok mu sıcak? Sıcak mı AhmetHan? Faf değil mi? Evet, sıcak değilmiş, öyle diyor. Bak bakalım tadına. Hmm, çok güzel olmuş değil mi? Olmuş mu? Oldu. Tamam, olduysa biz artık tenceremizi alalım. AhmetHan önlüğümü giymek istiyorum dedi. Önlüğünü giymeyi unutmuş AhmetHan. Yemek yaparken önlüğümüzü takmayı unutmuyoruz değil mi çocuklar? Evet, bakın AhmetHan çok güzel bir aşçı oldu. Evet, önlüğünü taktı. Evet, şimdi yemeklerimizden çok güzel kokular geliyor. Evet AhmetHan çok mis gibi oldu. Bir bakalım mı AhmetHan tadına nasıl olmuş? Aç bakalım. Oo, çok güzel olmuş. Bir de ben açayım. Wow, evet çocuklar, gördünüz mü? Mis gibi kokular geliyor burnuma. Evet, biz bunları yememiz lazım. Bakalım ne kadar güzel olmuş tadı. AhmetHan, kaşığı bana verir misin babacığım? Bir tadına bakayım. Hmm, evet, bir bakalım nasıl olmuş. Evet, bir önce mısırın tadına bakmak istiyorum. Hmm, mısır çok güzel olmuş. Am, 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 am. Evet, çok güzel mısır yapmışız AhmetHan. Evet, siz de böyle güzel yemekler evde yapın, tamam mı çocuklar? AhmetHan, biz artık yemeğin tadına bakalım. Çok acıktık değil mi? Evet, çok acıktık. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bizi takip etmeyi unutmuyorsunuz. Tamam mı çocuklar? Abone ol butonuna basmayı unutmuyorsunuz. Evet AhmetHan, haydi arkadaşlarımıza el sallayalım. Neden? Arkadaşlarımıza el sallamak istemiyor musun? Hadi tamam, arkadaşlarımıza el sallayalım, sonra bir daha çekeriz video. Ama belki başka oyun oynarız. Başka oyun oynamak istemiyor musun? Neden? Ama arkadaşlarımıza el sallayalım. Diyor ki AhmetHan sizden ayrılmak istemiyor çocuklar. Diyor ki ben diyor çocuk arkadaşlarımdan ayrılmak istemiyorum diyor. Ben videoyu kapatmak istemiyorum diyor. Tamam o zaman, madem videomuz devam etsin o zaman. Hmm, AhmetHan ne yapalım? Daha ne yapalım peki bundan sonra? Tabaklara mı koyalım acaba? Hmm, hadi bir de tabaklara koyalım o zaman. Servis yapalım. Annemizden tabak getirelim o zaman. Yemeğimiz pişti, mis gibi kokuyor ve Ahmet Han'la tabaklarımızı aldık ve Ahmet Han'ın kaşığı var, benim de var. Ver babacığım bana bir kaşık. Evet, bir tane kaşık benim. Evet, bir tane tabak da benim olmalı. Evet, bir tabak da bana ver AhmetHan. Evet, tabaklarımızı bölüştükten sonra şimdi yemeğimizi tabaklarımızı alabiliriz. AhmetHan dayanamıyor. AhmetHan elimizle değil babacığım. Hayır. Ben sana öğretmiştim. Neyle? Kepçeyle alacağız yemeklerimizi. Haydi bakalım AhmetHan. Al bakalım sen kendine bir, bir, bir kepçe sen kendine al.
Ama babacığım öyle olmaz. Önce kepçeyle tabaklarımıza koymamız lazım. Böyle, böyle koymamız lazım. Biraz da buraya koymamız lazım. Sonra kaşıkla yememiz lazım AhmetHan. Evet, ben birazcık üzüm alayım. Birazcık da havuç alayım. Sen de al babacığım. Evet, tamam. Sen de birazcık daha havuç al. Evet. AhmetHan bir tane daha çilek al babacığım. Bir tane de çilek al. Evet. Aferin oğluma. Bir tane de çilek bana verir misin babacığım? Bir tane de çilek bana ver. Evet. Tamam. Bir de sen kendine kivi al babacığım. Evet, AhmetHan kendine kivi alıyor. Evet, al bakalım. Evet, bir tane de kivi bana ver babacığım. Evet, koy babacığım. Tamam, koy babam. Aferin oğluma. Hı. Babacığım o mısır kimin? Aa, senin mısırın varmış AhmetHan. Demek ki o mısır benim. Bana koy babacığım. Benim mısırım yok. Evet. Bana koy babacığım mısırı. Bu tabağıma koy. Sen kendine mi koydun? Hmm, AhmetHan sen çok mu acıktın? He, tamam. Bana da verdi mısırdan. Evet, şimdi otur AhmetHan, yemeğimize başlayalım. Kepçemizi de buraya koy. Hadi koy bakalım kepçemizi buraya. Koy kepçemizi. Evet, kapağını da kapatalım bunun böyle. Evet, şimdi kaşığımızı alıyoruz. Değil mi AhmetHan? Kaşığımızı alıyoruz ve yemeğe başlıyoruz. Evet, AhmetHan çok güzel görünüyor. Hadi bakalım. Ham, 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 ham. AhmetHan ben, ben tabağımı bit, ben onu yedim bile. Evet. Evet, diğerine başlıyoruz. Şimdi bakalım birazcık şundan yiyebilir miyiz? Evet. Ham, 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 ham. Evet, bunu da yedim ben. Evet, sırada havuç var. Evet, havucu da yemem lazım. Evet, bunu da yiyeyim bakalım. Evet, sırada ne var? Evet, sırada da mısır var. Mısırı da yiyorum. Evet, mısırı da yedikten sonra aa, burada bir de üzüm varmış. Onu da yiyeyim de tabağımı bitireyim. Ham, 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 ham. Evet, ben tabağımı bitirdim. Ahmet Han'dan önce bitirdim. AhmetHan daha tabağını bitiremedi. Evet çocuklar, yemeklerinizi hepsini bitirin, tamam mı çocuklar? Hepsini bitirin ki çok kuvvetli olun. Ben size ne demiştim? Yemeklerinizi hemen bitirirseniz, tabağınızın hepsini bitirirseniz çok kuvvetli olursunuz. Bütün oyunları oynayabilirsiniz. Evet, AhmetHan tabağını bitirmek üzere. Ama ben ondan daha çabuk bitirdim. AhmetHan sen de çabuk yemeklerini bitir, tamam mı? Bitir, çok kuvvetli ol. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bizi takip etmeyi unutmuyorsunuz. Abone ol butonuna basmayı unutmuyorsunuz, tamam mı? Haydi bakalım.